Merhaba. Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği Genel Sekreter Yardımcısı Ergün Aydoğan. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemiyle sorunlarımız tek aklın egemenliğinde çözümsüz hale gelmiştir. Bizler Ortak Akıl Politika Geliştirme Derneği olarak ülke sorunlarına çözüm arayışındayız. Ülkemizin yeni bir siyasal başlangıca ihtiyacı vardır. Kamuoyunda seçim güvenliğine yönelik kaygılar ve iktidarın yasak uygulamaları her geçen gün artmaktadır. Basın, medya iktidarın kontrolü ve baskısındadır. Meclisten hızla geçen iktidarın dezenformasyon yasası dediği sansür yasası tam adıyla basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanundur. Kontrol altında olan basınla birlikte sosyal medyada kontrol altına alınmak istenmektedir. Esas önemli olan yalan haberi yayma ve 1 yıldan 3 yıla kadar cezayı öngören 29. maddedir. Ana muhalefetin Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü 29. maddenin iptal edilmesi halkın haber alma hakkı ve güvencesini sağlayacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.